Bugün ehliyet sınavındayız.
Sınavı geçip ehliyet alacağız.
Elime yazmıştım tüm cevapları. Şimdi kolayca geçeceğim sınavı. Tüm soruları işaretledim. Oley! Sınavı geçtim. İşte ehliyetim de burada. Bu şapşal bitirememiş hala. Şimdi otobüsüme atlayayım ve güzelce şehri turlayayım.
Hey, üstüme sürmesene. Araba sürmeyi bilmiyor musun be?
Ben bu işi çok sevdim. Hadi yaya geçidinden geçelim. Eyvah, yaya çıktı önüme. Yaya geçidinde dursana be. Bu şapşal da almış ehliyetini. Ama kimse geçemez beni. Ne anlama geliyor bu tabela? Of, arabam mahvoldu ya.
Eyvah! Kardeşim kaza yaptı. Hadi gel düzeltelim arabanı. Önce pompamızı bağlayalım ve lastiklere hava pompalayalım. Eyvah! Çok şişirmişiz lastikleri. Araba birden uçup gitti.
Hey, çok güzel oldu değil mi?
Uzat bakayım sen elini. Bir daha kopya çekme asla. Hadi yeniden gir sınava. İyice öğrenmelisin kuralları. Yoksa iyi süremezsin arabayı. Hadi bakalım sıra sende. Yavaş olsana be. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Uyuyan Orki'yi korkutacağım. <laughs> Nasıl korktu baksanıza.
O da neydi acaba?
Videomu mutlaka beğenin. Kanalımı da takip edin.
Dutlarım büyümüş güzelce. Toplayıp atayım onları sepete.
Şuraya biraz kurabiye ufalayalım. Hadi kuşçuklar, gelin bakalım.
Hey, ne oluyor ya? Niye takıldı bunlar arkama? Oh be, kurtuldum sanki. Dutlarımla eve döneyim bari.
Şimdi yeni bir şaka yapalım. Aspiratörü son hıza çıkartalım.
Olamaz, sosislerim uçuyor. Onları yakalamam gerekiyor.
Eğer beğendiyseniz şakamı mutlaka takip edin kanalımı. Tuzla şekerin etiketini değiştirelim. Sonra da Orki'yi izleyelim.
Bugün ne ilginç gün ya. Neyse, devam edeyim pastaya. Kremam hazır olduğuna göre dökebilirim artık pastamın üstüne.
Bir sonraki şakamız ne olsun?
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günüm, doğru ya. Pasta bile hazırlamışlar bana.
Hey, bu da ne böyle?
İğrenç bu pasta be. Böyle mi ağırlıyorsun bizi?
Geri götüreceğiz hediyelerimizi.
Of ya, niye gittiler ki? Doğru ya, değiştirmiştim etiketleri.
Şapşal aslan videoları için kanalımı beğenip takip edin.
Hey, çekmesene beni ya. Şu lüks restorana baksana ama hiç para yok yanımda.
Bir garson arıyorum restoranıma.
İşe girebilir miyim acaba?
Harika. Hadi giy bu kıyafeti. Sonra da topla siparişleri.
Ben domatesli makarna istiyorum. Tabii ki. Hemen getiriyorum.
Yumurtayla patates istiyorum.
Tabii. Sizinkini de yazıyorum. Iy, ne pis burası ya. İşte siparişler burada.
Hey, makarna nereye gitti? Seni pis fare seni. Neyse, bu yeter herhalde. Şu tabağı temizleyeyim şöyle. Hadi götür şu siparişi.
Iy, ama bu yenmez ki.
Aha, yumurtayı çevirme vakti.
Ay of, kafam yandı be.
Sipariş hiç atılır mı çöpe? Hadi götür siparişleri.
İşte siparişleriniz geldi. Ay, fare var makarnada. Bir daha gelmem buraya asla. Ne dandik yermiş burası be. Burayı deneyeyim bir de.
Hey, ellerin temiz mi? Yıka güzelce ellerini. Olamaz. Sinek konmuş burgere. Yediremeyiz bunu müşterilerimize. Bu burgeri çöpe atalım. Sonra da yenisini hazırlayalım.
İşte siparişleriniz geldi.
Lütfen geri dön restoranıma. Yükleri yükledim kamyonuma. Hızlıca ilerliyorum yollarda. Hiçbir şoför beni geçemez. Yollarda elime su dökemez. Of ya, domuzlar gördü beni. Çok utandım şimdi. Olamaz. Hemen durmalıyım. Frene tüm gücümle basmalıyım. Oh, kamyonum biraz hırpalandı ama kediyle kurta bir şey olmadı.
Hey, şuraya baksana. Fast food ağacı çıkmış burada. Hemen yukarı tırmanayım. Ağaçtaki hamburgerleri toplayayım. Ketçap da alalım değil mi?
Aklıma bir fikir geldi. Hadi Ork amcaya yardım edelim. Yükleri bu arabaya yükleyelim. Sert sallamalıyız. İşte böyle. Şapşal aslan ya. Neyse.
Hadi şu otobüse yetişelim. Hamburger satmayı deneyelim. İlgilerini çektik galiba. Hadi çocuklar, geçin sıraya. Yeterince para biriktirdim. Kamyonumu tamir ettirebilirim.
Vay, eskisinden de güzel oldu. Çocuklar, size borçluyum bunu.
Oh, sonunda indi aşağıya. Dur artık lütfen ya.
Köfteler gelmiş galiba. Bu sandık ne ağır ya.
Of be, çok sıkıldım. Eyvah, kasayı dükkana boşalttım.
Başıma yıkıldı restoranım. Ben şimdi ne yapacağım? Bu durum çok üzdü beni. Uyuyayım da geçer belki. Hey, burası da neresi? Aklıma bir fikir geldi. Eşyalarımı buraya taşıyacağım. Restoranı buraya açacağım. İşte restoranım açıldı. Çocuklar yeter. Başım ağrıdı. Daha fazla sabrım kalmadı. Hadi çıkın bakalım dışarı. Müşterilerim içeri giremiyor. Bir kapı yapmam gerekiyor. Şuraya bir delik açalım. Dışarıdan bir giriş yapalım. Hey, o da ne öyle? Neyse, dışarıdalar hiç değilse.
Oo.
Yemek kalmamış mutfakta.
Oh.
Çok acıktım ben ama. Bir gariplik var yatakta. Anne, gelsene aşağıya. İşte sana burger pişirdim. Bu burger çok lezzetli. Hey, burası da neresi? Hadi şu jelibonları alalım.
Aslanı taşıyamıyor bacaklarım. Dayanamıyorum daha fazla.
Çocuklar, geliyorum yardıma. İşte yakaladım sizi.
Jelibonları alabilir miyiz şimdi?
İkinize de birer tane. Birer jelibon yeter size.
Ben jelibonu emerek yerim.
Bense koparıp yemeyi severim. Jelibon elimden fırladı ve blenderın içine kaçtı. Hadi çalıştıralım blenderı. İşte bir jelibon girdabı. Şimdi onu çubuğa sarınca pamuk jelibon karşınızda. Herkes jelibonları içeri atsın. Tüm renkler birbirine karışsın. Tüm renkler girince iç içe çok leziz oldular bence.
Hey, bana yok mu bana?
Tabii ki var Ork amca. Şimdi fazlasını da yapacağız. Tüm jelibonları pamuklaştıracağız. Hey, ne oluyor ya? Biraz fazla koyduk galiba. Jelibonlar götürüyor bizi.
Bu çok eğlenceli. Bugün babamın iş yerindeyiz.
Birlikte çok eğleneceğiz. Aa, vantilatör açıldı. Evraklar etrafa saçıldı.
Hey, toplayın kağıtları. Olamaz. Bilgisayar kırıldı. Her taraf mahvoldu.
Ne demek oluyor bu? Beni büyük zarara soktun. Çık dışarı. Kovuldun.
Eve giderken çocuklar hamburgercinin önünde durdular. Baba, hamburger al bize.
Hiç para yok ki cebimde. Maalesef hamburger alamayız. Yiyecek başka bir şey bulmalıyız.
Çok karnımız acıktı ya.
Bir fikir geldi aklıma. Hadi elmaları toplayalım. Muzları da unutmayalım.
Ananas var burada.
Hey, eriklere baksanıza. Şimdi elmayı yaralım. İçine meyveleri dolduralım. İşte meyve hamburgeri. Çok lezzetli değil mi?
Baba, alır mısın bana da?
Ne çok kişi var sırada. Baksanıza şu paralara.
Ben de alabilir miyim acaba?
Demek sen geldin ha? Özel bir şeyler yapalım sana. Haha, nasıl da şişti ama. Pantolonsuz gez bundan sonra. Orklar lüks arabalarında kıyafet seçiyorlar kızlarına.
Beğenmedim ikisini de. Çirkin elbiseler. Hadi çöpe.
Kuşlar taşıdılar elbiseleri. Ve buldular yeni sahiplerini.
Ben de istiyorum, ben de. Öf, kaka yaptı üstüme.
Tüm zenginler partide, fakir aslansa kapı önünde. Zenginler eğlenirken sıcakta, aslan ıslanıyordu dışarıda. Yeni misafirler geldi ama yağmurda çıkamadılar dışarıya.
Aklıma bir fikir geldi. Şimdi kurtaracağım sizi. Şemsiyeli arabam sayesinde ıslanmadan gireceksiniz içeriye. Bu fikir çok iyi. Hem binmesi de eğlenceli. Sana teşekkür ederiz. Sayende içeri gireceğiz.
Domuz orktan rica edince aslan davet edildi içeriye. O da girdi içeri ama ayakları çok pisti. Yeni kıyafeti kaptı ama çare bulamadı ayaklarına.
Hadi giy bunları da. Ne zormuş yürümek topukluyla.
Eğlenceli bir şey yapalım. Kolumuza bir dövme yapıştıralım.
Oley! Bu çok eğlenceli. Ama bir tane yetmez ki.
<laughs> Çok şapşal görünüyoruz. Hemen yıkanın bakayım sabunla. Tamam yıkanırız ama sonra. Demek yaramazlıkta ısrarcısınız. Gidin evden. Burada kalamazsınız. Of, sert davrandım onlara. Bebeklerim, geri gelin bana. Bu kapkaranlık ormanda kala kaldık bir başımıza. Burada uyuyabilir miyiz acaba? Aa, kuş varmış burada. Kaçalım hemen buradan hadi. Bu kuş durmadan gagalıyor beni. Oh, sonunda buldum ikinizi. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Of, karnım gurulduyor benim.
Hadi şu kırmızı böğürtleni yiyelim. Tıkalım hepsini ağzımıza. Olamaz. Hasta olduk galiba. Acaba şimdi ne yapsak ki? Mavi böğürtleni deneyelim mi?
Aa, karnımın ağrısı geçti. Yola devam edelim hadi.
Aa, düşüverdik çukura. Çok kötü oldu bu ya. Sizi çıkaracağım o çukurdan. Asla pes etmez anne aslan. Oley! Ağaç kurtardı bizi.
Ben çok özledim annemi.
Anne, ne olur affet bizi. Sabunla yıkayacağım her yeri. Yavru aslan, her şey yolunda. Benim dövmeme baksanıza.